Evet. Şimdi önce paketimizi <laughs> hepsini döküp ondan sonra tek tek göstereyim size istiyorum. Ama ne? <laughs> Şaka olmalı bu. Arkadaşlar başka bir şey yok. Evet, şöyle kenara tek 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 açmak istiyorum. Bu em, oğlum için istemiştim. Cep telefonu vermek istemiyorum ama e, sürekli farklı farklı bir şeyler almak gerekiyor. Bunu da uygun gördüğüm için aldım. Böyle bir şey. Tatlı bir şey. Hoşuma gitti. Bunun pili yok şu anda. Pil takacağız buna. Ama güzelmiş. Bakın böyle bir şey. Seveceğini düşünüyorum. Ah, evet. Ben asla eyeliner çekemiyorum maalesef. Bunu belki işime yarar diye aldım. Yine bununla da yapabilecek miyim onu da bilmiyorum. Nasıl bir şeymiş? Bir bakalım buna da. Açamadım. İşte böyle bir şey. Açamadım. Ama böyle bir şey. İşte herhalde şöyle yüzünüzün dudak içinde kullanılıyormuş bu. Bu. Aa, bir dakika. Bu ne? Böyle bir şey sipariş etmemiştim. Ama telefon şeyi gibi bir şey herhalde bu. Bu iç çamaşırıydı aslında. Ama kumaşı çok kötü. Ee, pamuklu diye aldım ama kumaşı çok kötü. Daha sonra bakacağım buna. Ee, beş tanesi falan seksen lira civarı bir şeydi. Telefon kılıfı aldım kendime. Bunu çok merak ediyordum arkadaşlar. Çünkü şoklardayım. <laughs> Böyle bir şeymiş. Yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Ee, yani telefonumu uyar inşallah diye düşünüyorum. Bir de, bir de bu var yani. Evet. Bu çok tatlıydı. Arkadaşlar bu arada Temu'dan ürünleri almadan önce ben çok geç fark ettim tabii bu Temu uygulamasına. Ee, aylar önce falan e, insanlar bir sürü şey almışlar ve vergi e, limiti de çok düşükmüş. İstediklerini alabiliyorlarmış ama biz çok e, yüksek vergi ödedik. Şöyle bir eldiven arkadaşlar oğlum için. Yani bu, bunların hepsi bin küsür liraya geldi ama e, şu ana kadar şu ikisinin dışında bir şey pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Devam edelim. Çorap var burada arkadaşlar. Oğlum için yine <laughs> aldım.
Evet, böyle. Böyle beşli çorap arkadaşlar. Bunlar da güzel. Beğendim. Poşeti buraya koyalım. Hmm, arkadaşlar bu çok tatlı bir şeye benziyor. Ben e, saçımı çok topuz kullanıyorum. Saçlarım uzun böyle. Onları e, toparlamak için falan. Şöyle bir şey. Bakın. Böyle şekillendirip sonra bunu şöyle kapatıyorsunuz. Güzel yani, fena değil. Bu da e, otuz lira civarı bir şeydi. Saçınızı bunun arasına koyup kıvırıp sonradan şöyle yapıyorsunuz. Bunu da beğendim. Bu da güzel. Evet, bunu e, <laughs> oğlum duvarları falan her yeri boya yapıyor. E, eline boya verdiğim zaman ben de belki burada da görmüştüm ama orada görünce alayım dedim. Böyle bir kitap. E, bu kalemin içerisine su ekliyorsunuz. Kitabın üzerine götürdükçe resimler çıkıyor. Kuruyunca da normal eski haline geliyor. Böyle bir şey bu da. Kalemi de var içerisinde böyle. Bu da fena değil gibi. En çok buna şaşırdım arkadaşlar. Ben bunu bu kadar küçük <laughs> beklemiyordum. Yağdanlıklarım için almıştım. Hatta üçlü olarak bekliyordum. Çünkü set e, demişlerdi ama maalesef üçlü olarak değil tekli olarak geldi ve boyutu bu kadar. Gerçekten çok küçük, bakar mısınız? Bunu öylesine paketin limitini e, yani daha doğrusu e, onaylatabilmek için bir limit var. O limitin altında kalamıyorsunuz. Belli bir limitin de üstüne çıkamıyorsunuz. Altında kalabilmemek için bunu onaylatmıştım. Bu da şey, e, sünger, bulaşık süngeri. Böyle bir şey. Yani bilmiyorum. Artık ben bunu banyoya falan kullanırım herhalde. Bu da burada dursun. Evet. <laughs> Şoklardayım yine. <laughs> Ben böyle bir şey beklemiyordum tabii ki de. Ee, daha güzel görünüyordu. Ee, model olarak güzel ama e, kalite olarak çok <laughs> artık bilemiyorum. Kullanırım belki. Evet. Bunu çok merak ediyorum. Benim oğlum iki buçuk yaşında. Ben beş yaş aldım. Ee, oradaki çocuklar biraz daha zayıf ve kısa boylu olduğunu düşündüğüm için <laughs> doğru mu düşündüm bilmiyorum şimdi. En çok bunu merak ediyordum. Buna bakacağım. Yani içi güzel, polar. Dışı da yağmurluk mu desem değil. Kumaş gibi bir şey. Ama boyu çok kısa. Yani ıı, şu anda ancak olur. Seneye falan asla olmaz. Ben seneye de giyebileceği bir şey olsun diye düşünmüştüm. Bu da hoşuma gitmedi. Şu an için evet iyi ama birkaç yıl falan zaten kullanamaz. Paket yırtık.
Yani hiç alakası yok söylediğim şeyle arkadaşlar, bakar mısınız? Yani plastiğin üzerine bir şeyleri yapıştırmışlar ama gerçekten kötü ve böyle dişleri olduğunu bilmiyordum. Yani daha doğrusu görmedim. E, görüntüde böyle dişleri yoktu. Bunu takabilecek miyim bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Yani kullanırım herhalde, bilmiyorum. Kullanma, kullanmazsam da bir şeyler düşünebilirim bunun için. Yani bu da aynısı. Bu da bu rengi. Bunların hepsinin taş olduğunu söylemişlerdi. Yani daha doğrusu yorumlarda taş diye yazıyordu. Ama maalesef taş mı ne belli değil. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Yani sadece bunu çok beğendim. Bu beklediğim gibi geldi. Boncuk ee, şey örülmüş bu. Bu çok güzel. Bu çok hoşuma gitti. Topuz tokası. Bunu beğendim arkadaşlar. Bu vasat. Bu da vasat. Yani bunu deneyeceğim, bilmiyorum. Bunu beğendim. Çok tatlı. Oğlum için. Bunları söylemek bile istemiyorum. İç çamaşırı olarak asla kullanılabilecek bir kumaş değil. Ee, tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Eldivenler. Bakınız çok tatlı. Çok güzel. Bunu da beğendim. Bu arada bu acıttı benim e, saç derimi arkadaşlar. Bunu çıkartmak istiyorum. Beğenmedim çünkü onu. Hmm, şimdi arkadaşlar bunlar çoraplar. Çoraplar da güzel. Bunları da beğendim. Telefon kılıfı asla beğenmedim arkadaşlar. Yani tamam silikon kılıf olarak fena değil ama içerisinde bu koydukları şey gerçekten çok kötü. Ee, bu da vasat. Bunu hiç söylemek bile <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Bunu sanırım hediye etmişler bana. Ee, teşekkür ederim. Ne diyeyim <laughs> bilemedim şimdi. Bunu banyoda kullanacağım söylemiştim zaten. Evet. Bu montu da e, dediğim gibi bu yıl kullanırız. Havalar ılık olunca. Şimdi çünkü soğuk. Böyle arkadaşlar Temu siparişim bu kadardı. Ee, yani beklediğim gibi gelmedi açıkçası. Ee, büyük şoktayım. Özellikle bu e, toka konusunda falan. Ee, telefon kılıfı dediğim gibi yani birçok şeyi beğenmedim. Sadece tek beğendiğim çoraplar oldu. Çoraplar güzel. Ee, bu oyuncak telefon e, fena değil. Bu da denemedim. Deneyeceğim. Beğenirsem. Yumuşak ama bu da güzel bir şeye benziyor. Onun dışında yani bence çok mantıksız. Ben deneme siparişi yapmıştım. Bu sipariş benim için denemeydi. Hem e, ilk defa bir video çekecek, çekecektim YouTube için. E, şu anda aslında heyecanlıyım da.
Böyle bir şey denemek istedim. Hem bu siparişlerim gelir hem güzel ürünler aldığımı düşünüyordum. Ama maalesef güzel ürünler almamışım. Birkaç tanesini istisna geçiyorum tabii. Onun dışında e, ödediğim vergi kadar e, yani bu ürünleri dışarıdan da temin edebilirdim Türkiye içerisinden. Ama bilemedim. Biraz gaza geldim diyebilirim. Herkes alıyordu çünkü, arkadaşlar falan alıyordu ve e, birçok kişiye güzel şeyler gelmişti. Dediğim gibi vergisi de düşüktü. O yüzden onlar iyi yararlanmış oldular. E, ben yani bu kadar <laughs> diyecek bir şey yok ama önermiyorum arkadaşlar. Yani şimdi e, vergiler çok fazla yükseldi. Sepet tutarı da yükseldi. Sepet tutarını tamamlayabilmek için vergisinin de yüksek öden ödenmesi gerekiyor. O yüzden pek tavsiye etmiyorum. İlk ve son Temu siparişimden video geldi size. <laughs> Hoşçakalın.